Dönem ki bunların birincisi damla, e, damlatma, diğeri buharlaştırma yöntem, yöntemidir. Damlatma yönteminde e, her çıta arası, iki çıta arasında mesela iki çıta düşünün şöyle. Bu iki çıtanın arasına beş milim gelecek şekilde şırıngayla e, oksalit asiti döküyorlar. Selamünaleyküm. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videoda oksalit asit nasıl kullanılır, nasıl hazırlanır, ne zaman, e, nasıl uygulama yapılır ondan bahsedeceğim. İlk önce oksalit asit nedir? E, ondan bahsedelim. Oksalit asit e, arıcıların varroa mücadelesinde kullanmış oldukları organik bir asit türüdür. Ve organi, e, oksalit asit e, hazırlanışını önce anlatalım. E, oksalit asitin daha sonra e, hangi uygulamalar yapıldığını ve e, hangi dönemlerde e, uygulanacağını anlatalım sırasıyla. İlk önce e, arı malzemesi satan yerlere e, gidip işte oksalit asit istiyorum derseniz, ben burada bulunduğum yerdeki arı malzemesi satan yerde istedim. Şöyle bir e, kutu içerisinde verdiler. Ben uygulamayı yaptım. E, sizler de bulunduğunuz bölgeden e, bu şekilde te temin edebilirsiniz. E, otuz beş gram, e, bir litrelik, daha doğrusu bir litrelik bir e, karışım hazırlayacaksak otuz beş gram e, oksalit asit tartıyoruz. Daha sonra e, bir litrelik şişem yoktu. Bunu o yüzden aldım göstermek için. Şunu bir litre şişe kabul edelim. bir litrelik bir şişe e, iki yüz ile altı yüz gram arası size kalmış e, şeker. E, bütün bunları e, karıştırıp e, suyla beraber karıştırıp homojen bir karışım elde ediyoruz. İlk önce oksalit asiti e, şişenin içerisine döküp suyuyla iyice karıştırdıktan sonra şekeri azar azar döküp her döktükçe şekeri biraz daha suyu ekleyip iyice homojen bir karışım elde edene kadar karıştırma işlemini yapıp e, karışımı hazırlayabiliriz. E, oksalit asit e, ne zaman uygulanmalı? Oksalit asit e, arının genellikle yavrusuz olduğu dönemde uygulanması gereken bir asittir. Çünkü dokunarak e, öldüren bir asit türüdür oksalit asit. E, bu yüzden arıyı e, yavrudayken eğer ki açık yavruya temas ederse açık yavruyu öldürecek ve arının açık yavruları söküp atmasına sebep olacaktır. Bu sebepten arının e, genellikle kış dönemlerinde e, yavrusuz olduğu döneme denk getirerek uygulama yapmak daha uygundur. Bunun için en ideali ise arının salkımda olduğu dönemdir. E, ve arının e, salkımda olduğu dönemde yalnız e, iki çeşit e, uygulama zamanı var burada. Yeri gelmişken de söyleyeyim. Birincisi yani salkımda e, daha etkili olan. İkincisi salkımdan ziyade az daha çözülmüş vaziyetteyken arının etkili olduğu dönem ki bunların birincisi damla, e, damlatma, diğeri buharlaştırma yöntem, yöntemidir. Damlatma yönteminde e, her çıta arası, iki çıta arasında mesela iki çıta düşünün şöyle. Bu iki çıtanın arasına beş milim gelecek şekilde şırıngayla e, oksalit asiti döküyoruz böyle. Arının üzerine E, bir nevi yani tabiri caizse boca ediyoruz oksalit asiti. E, her çıta arasına iki, iki çıta, üç çıta, on çıta, arının kaç çıta olduğu fark etmez. Her çıta arasına gelecek şekilde e, bu şekilde uygulama yapıyoruz. E, damlatma ile alakalı, yani sıvı uygulama ile alakalı bir de püskürtme yöntemi var. Bu da herhangi bir e, fıs fıs görevi gören bir e, malzeme ile e, karışım içerisine döküp e, çıtayı kaldırıp böyle e, çevresine, yani daha sonra arının yüzeyine e, fıs fısla çimdirme dediğimiz e, şekilde e, uygulama yapılmasıdır. E, en son ise arının salkımdayken çok fazla etki etmediği, çünkü salk, arı sıkı salkımdayken buharlaştırma yönteminde buhar, e, oksalit buharı salkımın iç kısımlarına doğru fazla etki edemiyor. O yüzden e, buharlaştırma yönteminde de arının bir nebze işte daha açık olduğu, yavrusuz ama daha açık olduğu mümkün mertebe e, dönemi gözetmek lazım. Yani çok sıkı salkımda ise damlatma çok daha etkili olabiliyor. E, oksalit e, buharlaştırmada ise e, onun bir aparatı var. O aparatın haznesine e, bu oksalit asitten iki gram, e, yani kovan üç çıta da olsa on çıta da olsa iki gram veriyoruz. Yani çıta, kovanın güç durumunu, güçlülük durumunu göz önünde alarak e, herhangi bir e, mesela çıta arasına yaptığımız uygulama gibi e, verdiğimiz oksalit asit miktarı değişmiyor. iki gram aparatın içine döküp e, o aparatın ucunu kovanın içerisine sokarak buharı e, içeriye e, bırakmasını e, bekleyip öyle uygulamayı yapıyoruz. Ve oksalit asit e, yavruyu dokununca öldürür demiştim. E, aynı şekilde oksalit asit e, varroa hasarlı arıyı da öldürecektir. Yani bunu da bilelim. E, o yüzden yıl boyu mümkün mertebe varroa mücadelesini bırakmamaya çalışalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.